arkadaşlar biz neredeyiz? nereye abla? Biz kedi gördük arkadaşlar. Ya bu kedi Ahmet'le bulundu diyor. Yoksa bu kedi neymiş diye sormayın yani. Annem oraya gitme tamam mı? Anneleri gelmişti demin. Tamam. Ben çeşme, çeşmeyi takınca fır diye fırladı açtı. Ben de gördüm anne. Hani benim gördüğüm yerde Acaman miydi? Hocam dedi. hmm, dediğim zaman, zaman mıydı? Korktum da üstüme atlayacak diye. Anne. ama yatırabilir misin beni? Ama sallanmadan sabit dur kopar diye korkuyorum. Ya da neyse tamam. Koyayım mı kalkın. Hayır. Hayır. daha yok Hı, -hı istemiyorum. Bunlar da çöp al. Hasar hasar da yok. vereyim? Çerpetin. de bak. Şeydi. gidip getireyim mi? Bu arada bu gözün niye inek, bu gözün niye şişik diye sorarsanız yine kısırdı.

Ahmet şu an video çekiyorum farkında mısın? Anne. <laughs> Annem beni ezme tamam mı? Ezmem Ama bak oraya çöp çıkıyor onları alabilirsin. Efendim, Ama abi, içlileri abi. alma. Esri. Efendim? Bunu ezme işte değil ki. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya. lan. Talip açıyor içine. Hı. Al abi. Annem bunlar hep kollarını insanın kaşını duruyor. Seni hep alerji yapar. Bak kollarım ne hale geldi. Benimki başka bir. Biz erkeğiz. Erkekler bir şey olmuyor. Yok evet. Yo oluyor. Olmuyor. Sen söylediğin bir kesin de şakaydı. Değil mi? Erkekler mi? dayanıklı olur Ve kuvvetli olur. Benim.